Allah Allah. Yemeden olur mu babacığım ya?
Tatsız tuzsuz bir çorba sen ya.
Ama baba yani o yok bu yok böyle ne yapacağız biz?
Üf. Başımda bostan korkulu gibi durmayın ya. Hadi çıkın dolaşın siz, hadi gidin.
İyi tamam o zaman biz buradayız yani.
Kapıdayız.
Hayır tamam hadi hadi.
Merhaba. Ha, geçmiş olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Ay Muammer Beyciğim, kaza yaptığınızı duydum. İnanın çok üzüldüm.
Teşekkür ederim.
Ee, çok teşekkürler ederiz Jale Hanımcığım. Şey, babam biraz yalnız kalmak istiyormuş da.
Yok yok yok. E, Jale Hanım kalabilir. Ee, yani ta nerelerden geldi değil mi? Dönmesin geri. Gel buyurun oturun şöyle.
Ha, o zaman biz...
Siz?
O zaman biz...
Aa, ah.
<laughs> Ne oldu?
Ay iyi misiniz?
Sizi gördüm daha iyi oldu.
Teşekkür ederim. Tekrarı yoktur bazı şeylerin.
Hayat gibi, aşk gibi, ömür gibi.
Edip Cansever. Çok sağ
Ben de.
olun. Muammer Beyciğim, bu anı ölümsüzleştirelim mi? Ha? Bir selfie çekilelim mi?
E, bu, bu halde
Merak etmeyin, hiçbir yerde yayınlamayacağım. Bize ait olacak. Bir anımız daha olsun. Biraz gülümseyin ama. Ha. Ay, ay çok güzeliz. Ay bakar mısınız? Ha. Ay, ay harikayız, baksanıza.
ben çok iyiyim. Ya, ya burada kalmam fazla. Yarın çıkarım ben.
İlahi Muammer Beyciğim, yarın mı? Daha durun, en az üç beş gün kalmanız lazım. İyice bir iyileşin, ondan sonra evinize çıkarsınız, tamam mı? Hadi sabırlı olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.